Tekrardan yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere videoda görmüş olduğunuz gibi tam ölçülü, tam kıvamında yöresel lezzetlerimizden olan tavuklu maklube tarifi hazırladım. Her yaptığımda yenin bir daha istediği bir pilav çeşidi, mutlaka bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Tüm püf noktalarını ve detaylarını tarifimde verdim. Öncelikle 3 tane kalça but kullanıyorum. Eğer ki kullanacak olduğunuz butun büyükse 2 tane de yeterli geliyor. Benimkisi orta boy olduğu için ben 3 tane kullanmak istedim. Çocuklar tavuklu çok sevdiği için bol olsun istiyorum. Gereksiz yerlerini alıyorum bu şekilde. Mutlaka alırım. Tavukta çok titiz davranırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tencereye alıyorum. Şöyle, hele ki buralarını hiç sevmem. Hiç gözüksün istemem. Tavuklarımı temizledim ve tencereye aldım. Tavukların üzerine geçinceye kadar normal su ekliyorum. Çok çabuk haşlanıyor zaten. 15 dakikada tavuklar haşlanıyor. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuzla birlikte iyice tavukları kaynamaya bırakıyorum ve bu sırada ben de sebzeleri kıyıyorum. 2 tane patlıcan kullandım. Bir tanesi büyük, bir tanesi de orta. Patlıcanların ortasından kestim. Daha sonra bu şekilde doğruyorum. Eğer ki bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi öneriyorum arkadaşlar. O kadar güzel bir pilav tarifi ki. Kıymış olduğum patlıcanları tuzlu suya alıyorum. Acı suyu çıkması için. Biliyorum zamanı değil ama bu pilavda patlıcanı çok yakıştırdığım için kullandım. 2 tane de patates kullanıyorum. Patateslerim büyük. Eğer küçükse 3 tane kullanmanızı öneriyorum. Şöyle bir aparat yardımıyla patateslerimi 4'e bölüyorum. Dilerseniz büyük büyük de kullanabilirsiniz ama büyük kullanıldığında yerken güzel olmuyor. Bir tane havuç kullandım. Havuçları da bu şekilde kıyıyorum. Eğer havucu çok kullanmak isterseniz 2 tane de kullanabilirsiniz. Havuç da çok lezzet kattı pilavımıza.
Evet, patlıcanları bir peçeteyle kuruluyorum. Şöyle kızgın yağı bırakacağımız için patlıcanları kurulamanızı tavsiye ediyorum. Tavukları da kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Süzgeci alarak soğutmaya bırakıyorum ve daha sonra kemiklerinden ayıracağım. Patlıcanlarımı kızartmaya geçiyorum. Kızgın yağın içerisine patlıcanları alıyorum ve güzelce kızartıyorum. Çiğ kalmasın. Çünkü biliyorsunuz pilav çok çabuk olduğu için patlıcanlar ve patateslerin içerisindeki sebzelerin iyice pişmiş olmasına özen gösterin. Patlıcanlarım kızardı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Havlu peçetenin üzerine alıyorum fazla yağını alması için. Ve daha sonra diğer sebzeleri de kızartıyorum aynı şekilde. Havuçları ve patatesleri de ekliyorum. Aynı şekilde onları da güzelce kızartıyorum. Tek bir tencerede yapıyoruz arkadaşlar. Fazla bulaşık da çıkartmıyoruz. Çok da pratik oluyor. Tek bir tencerede pilavımızı hazırlıyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi patatesleri de gayet güzel bir şekilde kızartalım ki pilavımızla birlikte hepsi lokum gibi olsun. Havuçlarım kızardı. İçerisinden alıyorum. Rengarenk muhteşem bir pilav tarifi. Diyarbakır yöresine ait yöresel bir lezzetimiz. Gerçekten çok lezzetli. Buradan Diyarbakırlı takipçilerime selam olsun. Diğer kalan patatesleri de ekliyorum. Hepsini bir anda kızartıyorum. Artık son aşamalara geliyoruz. Sadece biraz kızartırken vakit kaybediyorsunuz. Öncesinde hiçbir kaybınız yok arkadaşlar. Tavuğunuzu 2-3 saat önceden haşlayıp soğutabilirsiniz. Daha sonra sebzelerini kızartarak pirinçle birlikte akşama yakın buluşturabilirsiniz. Gerçekten pratik bir tarif oluyor. Evet, kızarttığım sebzelerimi şöyle bir kenara alıyorum.
Tavamın içerisindeki sıvı yağı aldım. Başka bir kaba. İçerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Ve tavuklarımı biraz kızartıyorum. Normalde hiç kızartmadan yapıyorlar. Bu şekilde. Ben kızarmış sevdiğim için tavukları öncesinde biraz mühürlüyorum. Az biraz karabiber ekledim. Şöyle biraz kızarttıktan sonra sebzeleri ve pirinçlerle buluşturuyoruz. Tavukları bu şekilde mühürlediğimizde hem tavuk kokusu gelmiyor burnunuza hem de çok lezzetli oluyor kızardığı için. Mutlaka bu şekilde de öneriyorum. Evet, iyice kızarttım ve artık tavanın tabanını düzeltiyorum tavukları. Şöyle, çünkü artık bir daha tavukları ve sebzeleri karıştırmayacağımız için güzelce tabanına tavukları yerleştiriyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra diğer sebzelerini ekliyorum üzerine. Öncesinde patlıcanları ekliyorum. Şöyle kenarıya doğru koyuyorum ki kenarlarından gözüksün rengarenk. Bakın bu şekilde. Şöyle kenarlarına doğru getirtiyorum. Çünkü hepsi ortada kalırsa kenarlarında güzel bir şekil olmayacaktır. Havuçları da aynı şekilde yapıyorum. Kenarlarına doğru koyuyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerime küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Üzerine bastırdım sebzelerini şöyle hafifçe. Daha sonra 2,5 su bardağı pirinç ekliyorum. Pirinç seçimini lütfen iyi yapmanızı öneriyorum. Güvendiğiniz bir pirinçle yapın. Şöyle düzeltiyorum, bastırıyorum hafifçe. Daha sonra üzerine birer parça tereyağı ekliyorum.
Tereyağı da lezzetine lezzet katacaktır. Biraz tavuk suyum vardı. Onu da içerisine ekliyorum. 2 su bardağı kadar. Şöyle kenarlarından ve ortasından yavaşça suyu ekleyelim. Pirinçler dağılmasın. Daha sonra normal sıcak su ekliyorum. Pirinçlerimin üzerine geçinceye kadar su ekliyorum arkadaşlar. Pirinçleri bu şekilde düzelttikten sonra biraz daha su ekledim ama videom onu çekmemiş. Bayağı bir üzerine geçinceye kadar yaklaşık 4,5-5 su bardağı kadar su eklemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve pişirmeyi bıraktım. Şöyle kontrol ediyorum. Suyunu çekmiş. Kenarlarından da şöyle bakalım. Gayet güzel bir şekilde pirinçlerimiz pişmiş. Bir 5 dakika kadar daha bekleteceğim. Evet, pilavım hazır. Şöyle demlemeyi bırakıyorum. Bir havlu kağıt örtüyorum üzerine ve demlemeyi bırakıyorum. Pilavın en önemli püf noktası demleme işidir arkadaşlar. Lütfen bir en az 10 dakika dinlendirmenizi öneriyorum. Ve bir tabak yardımıyla pilavı ters çeviriyorum. Of of of, gerçekten kalıp gibi çıktı. İnanılmaz derecede güzel oldu. Davet sofralarınıza yakışacak, inanılmaz lezzetli, misafirlerinizin çok beğeneceği bir maklube tarifi verdim bugün sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışıyorum. Eğer ki uzun geliyorsa lütfen affedin. Bu kadar da görmezlikten gelin. Çünkü detaylarını kaçırmamaları için tarifimi her şekliyle sunmak istiyorum. Yanında sadece bir ayranla doyurucu bir, ister yemek deyin ister pilav deyin, gerçekten hepsine de yakışacak bir tarif oldu. Hepsi bir arada: sebze, tavuk, pirinç. Yani biz bir ayranla akşam yemeğimizi bu şekilde yedik. İnanılmaz derecede doyurucu oldu. Şöyle sizleri servise alarak da pilavımın dokusunu göstermek istiyorum. Tane tane oldu pilavımız. Tarifimi birebir uygularsanız Allah'ın izniyle sizin de pilavınız tane tane, lezzetli mi lezzetli olacaktır. Hem misafirlerinizin hem eşinizin gerçekten gönlünü alacaksınız bu tarifle. Bugün de Diyarbakır yöremizin maklube pilavı tarifini verdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan izlemişsinizdir.
Eğer ki aklınıza takılan yine de herhangi bir soru olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Eğer ki videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Arada beğeniler unutulabiliyor. Beni diğer sosyal medya hesabımdan da takibi alarak oradan da destekleyebilirsiniz. Instagram hesabım Filiz'in Sunumlar 11 sayfası, açıklama bölümünü eklerim. Oradan takip alırsanız çok sevinirim. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.